Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Analist, XRP'nin Bitcoin'den daha fazla milyoner yaratacağını söyledi. Kripto para fenomeni Amonyx, XRP'nin Bitcoin'den daha fazla milyoner yaratacağını iddia etti. İnancını vurgulamak için Amonyx, kripto topluluğuna açıklamasını yer imlerine eklemeleri ve gelecekte tekrar gözden geçirmeleri çağrısında bulundu. Özellikle XRP'nin sahiplerini milyoner yapabileceği fikri, XRP topluluğunda uzun zamandır tekrarlanan bir tema. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Birçok kişi, kripto paranın henüz erken aşamalarında olduğuna ve şu anda 3 dolar civarında işlem gördüğüne inanıyor. Bitcoin ise 6 haneli rakamlarla işlem görüyor. XRP'nin fiyatının önemli ölçüde artacağı ve bugünün sabırlı sahiplerinin Bitcoin'i erken benimseyenlere benzer şekilde ödüllendirileceği bir gelecek bekliyorlar. Bitcoin milyonerler ve milyarderler yarattı. Bitcoin, 15 yıl içinde 0,05 doların altından 123 bin doların üzerine çıktı. Bu, en düşük seviyesinden satın alanlar için %245 milyon 999 bin 900 gibi olağanüstü bir yatırım getirisi sağladı. Nitekim Bitcoin'in yükselişi, son 10 yılda binlerce milyoner ve hatta milyarder yaratarak kripto tarihindeki en başarılı servet yaratıcısı statüsünü pekiştirdi. Bu durum, Satoshi döneminden bu yana aktif olmayan çok sayıda cüzdanın, uzun süredir devam eden kazanımlarını hayata geçirmek için giderek daha aktif hale gelmesiyle de doğrulanıyor. Örneğin, 4 Temmuz'da Whale Alert, 14,2 yıllık bir uyku halinin ardından, şu anda yaklaşık 1,2 milyar dolar değerinde olan 10.009 BTC içeren bir cüzdanın yeniden etkinleştirildiğini bildirdi. 2011 yılında aynı portföyün değeri yalnızca 33.994 dolardı. Bu büyük kırlar göz önüne alındığında, XRP yatırımcıları benzer bir başarı elde etmeyi umuyor. Bu arada, Amonyx'in açıklaması, XRP'nin Bitcoin'in rekorunu bile geride bırakabileceğini gösteriyor. XRP'nin devam eden anlatısı. Özellikle XRP topluluğu, düzenleyici baskılar ve iddia edilen piyasa baskısı nedeniyle varlığı uzun süredir değerinin altında görüyordu. Ripple'ın SEC ile olan hukuki mücadelesi sona erdiğine göre, birçok kişi varlığın nihayet bekledikleri çıkışa hazır olduğuna inanıyor. XRP'nin Bitcoin'i geçmesi için neler gerekir? XRP'nin milyoner yaratma konusunda Bitcoin'i geride bırakması için, tokenin muhtemelen 10.000 doların üzerinde 5 haneli fiyat seviyelerine ulaşması gerekiyor.
Bu değerlemede 2017 başlarında yaklaşık 0,005 dolar civarında XRP satın alan yatırımcılar %199, 999, 900 aşan getiri elde edecek. Nitekim XRP camiasında 10.000 dolara ulaşma olasılığı hakkında yoğun tartışmalar yaşanıyor. Hatta bazıları 20. 000 dolarlık bir fiyat hedefi bile düşünmeye başlıyor. Ancak bu kadar yüksek fiyatlara ulaşmak oldukça tartışmalı. Dolaşımdaki 59 milyar token arzıyla 10.000 dolarlık bir fiyat, 590 trilyon doların üzerinde bir toplam piyasa değeri anlamına gelir. Bu tahmini küresel servetin çok üzerindedir. Bu nedenle birçok eleştirmen bu tür tahminleri gerçekçi bulmamaktadır. Öte yandan Bitcoin, yaklaşık 19,89 milyon adetlik önemli ölçüde daha düşük bir arza sahip. Bu kıtlık, 120 bin doların üzerindeki birim fiyatlarla mevcut 2,2 trilyon dolarlık piyasa değerini destekliyor. Bu değerleme, Apple, Google gibi büyük şirketler ve altın gibi köklü finansal varlıklarla karşılaştırılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.